Skorla yaşıyorum. İkinci günden herkese merhabalar. Bugün diğer seçeneklerle beraber karşınızda olacağım. Ufaktan yola çıktım ve mahallemizi görüyorsunuz. Bizim için cennet ama bazılarına göre Teksas diyebilirim. Ufaktan İddaa bayine geldik ve kalabalığı görüyorsunuz, pazar kalabalığı. Bir umuttur yaşamak dedik ve tahminlerimizi ortaya koyduk. Burada Adil abimiz geldi, karizmatik editörümüz. Her zamanki gibi millete sataştı. <laughs> Bugün maçları stadyumda takip edelim dedim. Yola çıktım. Şu anda Kartal'dayım. Ufaktan İsmail'in tarafından geçiyoruz ve Maltepe'ye geliyoruz. Burada Elazığ maçı vardı ama maça giremedik yoğunluktan dolayı. Bu süreçte dışarıda kaldığımız için biz de kafeye yerleşmek zorunda kaldık. Bize her yer Paris diyerekten maçları takip ederek kafeye geldik. Burada hem telefondan hem de kafenin televizyondan maçları takip ettim. Uğurlu geldik. Trabzon 1-0 oldu. Ve devamında 3-1 ilk yarı diğer skorumuz geldi. Daha sonra da İstanbul maçını telefondan izlerken bir baktık o da 3-1 oldu. Bu da tamam. İki tane maç geldi ve herkes şaşkın, heyecanlı bekleyiş devam ederken Bolu Spor'da Kocaeli'ne ilk yarı 3-1 galibiyetle sona erdi. Bu da ilk yarı diğer geldi. 3 oldu. Bir tane de ekstradan telefonda gelen vardı. Toplam 4 tane ilk yarı diğer skoru bildik ve totalde 50 bin basıldı. 62 bin geri geldi. Bunlar örnek sembollerde, örnek miktarlarda daha iyisi olabilir tabii ki. Bol şans.